Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft, ay Minecraft diyorum, yanlışa girdim. Minecraft değil. Bugün SimCity giriyoruz. Zaten çoğu kişi biliyordur SimCity. SimCity değil ha, SimCity. Şehir oyunu. Yeni başlıyorum oyuna. Başka bir telefon ile. Arkadaşlar Tuğrul Baba'ya da çekeceğim. Yani Tuğrul Baba'ya da çekeceğim. Şu an Tuğrul Baba'ya çekiyorum. Arkadaşlar bak, bu tür oyunlarda sakın ha yaşlarınızı falan vermeyin. Böyle yükseklere çıkın ki sonra sizi böyle şey anlayacak. Ne bileyim öyle. Ben her zaman öyle yapıyorum yani. Sonra bir şey kod falan ister. Yeni başlıyorum arkadaşlar. Ee, eski eski hesabımda yüz bin nüfuslum. Wu Kulesi falan çıktı. Bak arkadaşlar, şu şuradaki şu kırmızı bina Wu Kulesi işte. Çok net. Kocaman. Kendi Tokyo şehrinizi inşa etmek için kargo uçağı sizi ülken tam. Ay hiç bilmiyordum ya. Hiç bilmiyorum ben, değil mi? Hiç hiç. Ben de hiç bilmiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar e, e, Minecraft falan hesaplarını sadece Minecraft çekmeyeceğim tabii ki. E, Brawl Stars da çekeceğim artık. Ama e, ah, açıldı açıldı hemen yol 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 yol. Yol biliyorum biliyorum, tamam söyleme. Ben yapıyorum ben yapıyorum biliyorum ben. Öğretme bana. Öğretme. İstemiyorum. Heh. Devam. Evet. Arkadaşlar bu seriye devam etmek için on like bekliyorum. Tamam biliyoruz abi. Biliyoruz, öğretme. Heh, elli iki nüfus olduk arkadaşlar. elli iki nüfusu ayağımıza bastık. En azından bir nüfustan çıktık. O yirmi beş bin paramız da var ha. İyi iyi. Tamam. Tamam yapamam. Valla ne oldu lan? Bir şey oldu. Yok. Bir şeye bastım ben yine. Hı, dükkan açıldı. Ben bunu buraya koyuyorum. T L'm gitti. Çok fazla fazla para. Çivi. Para harcamayacağım. Bekleyeceğim. Tamam. Ev yapabiliyorum.
Ben hep buraya ev yapacağım. Buraya ev yaparsam şey olur sonra. Arkadaşlar bunlar nasıl evse yani, karavan karavan ya. Tamamdır. yüz dört nüfus. Heh. Heh. Açıldı bizim baş belası. İki dakika şöyle en hiç şey gelmesin. Çünkü kömürlük yani. Tamam. Hiç kimse rahatsız olmuyor. Çok iyi. Ay. Şunu ben şöyle alayım bir ya. Fabrika. Bunu da buraya yapıyorum. Arkadaşlar siz kesin böyle dersiniz, neden oraya koyuyorsun fabrika kömürlükleri? Oraya koymayacağım ama yol yapamadığım için. Yol yapabiliyor muyum? Hala iyi. Ne oldu? Bitti mi şimdi? Bu kadar mı? Alacağım ama yani alamam. Para, paramızı harcamayacağız. Arkadaşlar benim önceki hesabımda şu açıktı. Wu Kulesi onun adı. Zaten bilenler bilir. Wu Kulesi'ni açınca felaket. Daha yeni para harcadım ya. Daha yeni para harcadım. Yap abi şuraya. Ah, ne oldu? Ne oldu? Bir şey yok. Artık yol yapabiliyor muyum? Bir şey yok artık. Heh. Bizim Daniel. Daniel'in şehri. Bu Daniel var ya, çakal çakal arkadaşlar. Ama yani, yani size, siz yine de gidin yani. İyi şeyler verebiliyor. Bazenleri iğrenç ama yani zaten hediye de nadir. Hadi hadi ya. Maşallah Paris Paris. Ne yapayım ben şimdi? Tamam. Ziyaret ettiğiniz için teşekkürler. Yarın yine beklerim. Her gün satışı yeni ürünler. Dün koymadın ama kardeşim. Nasıl oluyor bu iş? Artık yapabiliyor muyum?
Arkadaşlar Tuğrul Baba şehri yapayım mı? Yaparım. Kalpte Tu Tuğrul ee, Ba Ba Ba. Bunun A'sını B'sini büyük yapalım. Tamam. Tuğrul Baba. Tamam. Ya tamam ya tamam. Ah, yüz lira harcattır bize. Hiç sevmiyorum. Çok fazla para harcadık ya. Artık yol yapabiliyor muyum? Hele şükür. Arkadaşlar böyle dümdüz yol yapalım. Şuraya kadar. Şimdi bir de buradan böyle geçeceğiz. Allah. Buraya kadar yap. Yani ilk önce fabrikaları buraya alıyorum. Kömürlük. Yok ya, ben hatta buraya alacağım. Şimdi şurada kalsın da. Hadi be. Evet, seviye atladık. İki fabrika mı? Şu yolunu tamamlasam be. Evi de yıkacağım. E, kürek çekeceğim. Çekeceğim. Ne oldu hadi. Hiçbir şey yok ki. Ve bağladık. Bitti artık. Tamamdır. Fabrika ve kömürlükler burada. Bir yana, fabrika bir yana. Fabrika gelmiyor. Bir tane şu ne zaman açıyor? dört bin nüfusa.
Şunlar açık açılmadı. Yap ya. İçerimize yapalım. Sanki bana birazcık para harcayacaksın gibi. Kesin harcayacağım. Şunu da yap. Paraları boşa yere harcamayacağım ben ya. Bir buraya. Bir buraya. Bir buraya. Sumuz kaç? Hı. Ah, verdik. Bu ne? İki. Bu da bir. T V nasıl üreteceğim? Para harcama vakti geldi bak. Seri tamamdır. Bir tane çiviye yetecek kadar. Hop hop. Biraz para harcadım ama. Tamam. Tamamdır. Ha, ben şimdi tamamlayayım diye bir tane daha su deposu yapacağım. Şu yetmeyecek. Biliyorum ben yetmeyecek. Kristal barrel'ın su tam seviyesi. Su, suları şuraya koy. Bak ben bir sürü ev yapacağım ya. Orada su açılacak. Şu evleri de buraya taşırsam. Hı. Dört tane. Ben çivi yapmak için seri para harcama diye video mu çeksem? Parayı löpür löpür harcıyorum.
Şunu da ver. Hadi lan ödüyorum. Çivi çivi çivi. Her şeyde çivi. Para verecek. Hı. Benim paraya şu an ihtiyacım yok. Suya ihtiyacım. Ay, çivi çivi çivi. Çivi çivi çivi. Yine para verecek. Çivi çivi çivi. Park. Niye park üreteyim ki yani? dört binlik üretirim anne. Bir dakika, bir sürü park açıldı mı? Tövbe tövbe. Kumar mı var lan bu oyunda? iki bin açılıyor. beş bin ne? Yap ya. Fabrika. Allah maşallah, fabrikalara bak. Yani aynı yangın açılacak. yirmi dördüncü seviye. Yok, açılmıyor. Açılmıyorsa iyi. Çiv çiv çivi yapmak zamanı. Çiv çiv çivi. Yine para harcama challenge'a giriyoruz. Şunu yapıyorum.
Bütün evleri yapıyorum. Bir tane daha mı çıktı şimdi? Yap. Ha, bir tane daha çıkacak. Çift çift çivi. Ya her şeyde çift çift çivi. Anormal bir şey de istiyorum. Aa, para bitti. Para bitti. Para bitti. Hı, ne yapacağım şimdi? Şimdi çivi istersen. Maşallah ya. Almayacağım ya. Oha ya. Yuh ama. Yapabilelim yani. Üç tane yaptık. Çivi. Beş tane tamam. Yine çiv çiv çivi istiyorlar ama. Tabii ki de para harcayacağım. Para bitti. Artık para bitti. Of. Para kazanırız ya. Hemen de para çok hızlı bitti. Löpür löpür harcadım ama. Altı oluyor ve şu evi yapıyorum artık. Bugün parkta olmak için güzel bir gün. Ya şuna da onun açılıyor. Tamam. Bu yirmi bin. Bu on sekiz mi? E, tamam açarız ya. Ya arkadaşlar bugün bugünlük bu kadar. Abone, abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.